ELAZIĞ'IN SİVRİCE İLÇESİNDE TURİZME KATKI SAĞLAMASI PLANLANAN BUNGALOV OTELİN AÇILIŞI YAPILDI.
Sivrice turizmine katkı sağlaması planlanan bungalov evlerden oluşan otelin açılışı yapıldı.
Şeroğlu'yla birlikte bu güzel dostlarımızla birlikte kesiyoruz efendim. Elazığ'ımıza hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz.
Bungalov evler bir ailenin rahatlıkla kalabileceği otel konforunda dizayn edildi. Ayrıca iklim şartlarına göre yapıldı. Otelde 11 tane standart bungalov bulunurken 2 de kral dairesi bulunuyor. Otelin açılışına katılan Harput Esnaf ve Kefalet Kooperatifi Başkanı Turan Kurnaz, açılan otelin bölgeye istihdam sağlayacağını, benzer projelerin devam etmesi gerektiğini söyledi.
Netice itibariyle Elazığ'ımıza hem maddi açıdan ilimize, bölgemize istihdam sağlamak adına burada en azından 10-15 tane insan ekmek yiyecektir. Özellikle bu denli yerlerin Hazar Gölümüz kıyısının daha da iyi olabilmesi için böyle yerlerin Elazığ'ımızdan açılması gerçekten benim temennim ve düşüncemdir.
Koyuncu Grup Yönetim Kurulu Başkanı Selim Arda Koyuncu, Sivrice'ye yeni bir vizyon kazandırmayı hedeflediklerini söyledi.
Elazığ'ımıza, Sivrice'ye yeni bir vizyon kazandırmayı hedefliyoruz. Bungalov otelimizde su sporlarımız, at turlarımız, ATV turlarımız, nargile kafemiz, açık hava dev sinemamız, beach'imiz, beach kulübümüz gibi birçok sosyal donatılarımız vardır. Bütün Elazığ'ı bekliyoruz.